Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size şekersiz glutensiz bisküvi tarifi vereceğim. Ee, çok tatlı bir bisküvi değil ama tatlı krizinizi atlatabileceğiniz e, çok lezzetli bir bisküvi tarifi. Püf noktası, eğer e, bisküvinizin kıtır kıtır olmasını istiyorsanız e, mümkün olduğunca ince açmanız gerekiyor hamuru. Ayrıca yapışkan bir hamur olduğu için ben yağlı kağıtla açmayı göstereceğim ama siz e, başka bir yönteminiz varsa öyle de yapabilirsiniz. İsterseniz şimdi hemen tarife geçelim.